Aşk insanı dağlara getirir. Aşk insanı sulara getirir. Aşk insanı, aşk insanı ağaca tırmandırır.
Çay çatıya.
Aşk insanı çatıya tırmandırır. Aşk insanı cama tırmandırır. Aşk insanı nereye tırmandırır biliyor musun?
Ey aşk.
Boylandırır insanı aşk. Aman aşk, aman aşk. Aşk insanı ağlatır. Aşk insanı sızlatır. Aşk insanı zayıflatır. Aşk insanı hasta eder, yıpratır, bakarından öldürür aşk. Aman aşk, aman aşk, aman aşk. Ne demişler? Dev dağı dağlara gelsin, sevenleri güllere gelsin, güller güzelliğe gelsin, sevenin gönlüne gelsin. Dağlara dağlar olur, sevenlere güller olur, gülleri güzellere olur, sevenlerin gönlüne olsun. Dağı dağlardan çeksin, sevenleri güllerden çeksin, gülleri güzellerden çeksin, sevenleri der gönüllükten çeksin. Aşık Kemal'ın özü, o olacak sözü, o güzelin sözü, ne olur bunun özü diyor. Ya Aşık Kemal'ın sözü diyor, bu olur bunun sözü, o güzelin sözü, ne olur bunun sözü. Aşık Kemal, sözü var yaman, o güzelin derdi olur aman, ne olur bunun güzeli yaman diyor. Ya Aşık Kemal. Bu kadar.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Ağzına sağlık.